Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alkan Adakaner. Bu videomuzda Tower Key alacağız ve Firelink Shrine'ın yanındaki Tower Key'e tırmanacağız. Burada ne var ne yok onları göreceğiz. Bu küçük kısa bir e, rehber videosu olacak aslında. E, şimdi isterseniz hemen gidip anahtarımızı satın alalım. Anahtarımızı bu yaşlı teyzecikten satın alıyoruz.
Ah, how may
Hemen şuraya geldiğimiz zaman gördüğünüz gibi yirmi bin e, ruha satıyor. Gerçekten de acımasız e, bir teyzemiz.
Ashen one.
Ve diyor ki eşim var diyor. Bana daha fazla ruh getir. Oldu teyzem. Getiririm. Şimdi şurası evet şu an kapalı ama açılacak e, birazdan. Nasıl açılacak? Ben de çok sistemini anlamadım ama bazı oyuncular şey yapıyor. Aa, oturuyor falan. Switch diyelim. Oturma var mı? Şu galiba. Bak, bak bakalım. Hmm. Hop. Neyse kendi zaten kalktı. Oturmaya gerek kalmadı. Burada ağacımız var. Şu an bu ağaçla ilgili herhangi bir şey yok. Evet. Şuraya çıkacağız ve oradan da e, merdiveni indireceğiz ve her zaman rahatça çıkabileceğiz. Daha önceki videoda şuradan buraya atlamayı göstermiştim size. Hala atlayabilirsiniz ama anahtarı alacağız. Anahtarı aldıktan sonra içeride başka bir şey var. E, o nedir? Onu göstereceğim size. Evet, yukarı kadar tırmanıyoruz. Buralarda bir şey yok. Şimdi <clears throat> şuradan sağ tarafa bakarsanız yine bir şey göremiyorsunuz. Buradan aşağı atlayacağız ama aşağı atlamadan önce burada yapmamız gereken bir şey var. Buraya tekrar tırmanmamız gerekecek o yüzden arkadaşlar. Nedir derseniz birazdan göstereceğim. Evet, asansöre bindik ve tepeye doğru tırmanmaya başladık. <clears throat> Evet. Burada bir şey yok. Ben oradan gittim. Hiçbir şey yok arkadaşlar. En azından ben bulamadım. Buraya kadar geldik ve Firekeeper Soul'a, Soul aldık. Aşağıda bildiğiniz gibi bize yardımcı olan bir Firekeeper var. Ona veriyoruz. Ona verdikten sonra, sonra e, Hollow olmaya başladığımızda bizi e, şey yapıyor. Hmm, iyileştiriyor. Eğer bu ruhu ona verirsek. Tabii başka bir şey daha var burada. Sadece bu, bu değil. Şimdi bunu da göstereceğim. Neymiş ne değilmiş e, siz de göreceksiniz. Evet. Şurada gördüğünüz gibi bir şey var. Oraya atlayacağız arkadaşlar. Atlarken çok dikkatli olmamız gerekiyor. Aksi halde ölüm gerçekten de kaçınılmaz olacaktır. Ben şunları çıkarayım bir. Baltam elimde kalsın ya. Silahsız olmaz şimdi. Olabildiğince şöyle köşeye kadar gelin. Gördüğünüz gibi. Öyle atlayın. Ben şu ana kadar sadece bir defa düştüm. Yok, iki defa düştüm. Onun dışında hiç düşmedim. Ee, diğer oynayışta, oynayışımda. Ee, şimdi atlayacağım. Bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğiz.
Hop, evet. Yani enerjimiz bayağı gitti ama sonuçta buraya atlayabildik. Zaten başka türlü buraya e, düşemiyoruz. Evet. Firekeeper'ın e, giysilerini aldık. Buradan da aşağı atlayacağız. Ne var ne yok. Göreceksiniz. Gördüğünüz gibi yine bayağı bir canımız gitti. Yani enerjiniz çok değilse arkadaşlar buraya atlamayın. Estus Ring'i aldık. Estus Ring ne işe yarıyor? Size bundan bahsedeyim. Şöyle, şöyle takalım. Ee, Estus'larla, e, Estus Flask'lerle enerji aldığınızda e, daha fazla enerjiniz doluyor. Az önce mesela iki tane şişe doldurdum ya. E, onun yerine mesela onun sayısını arttırdıkça mesela normalde yüz doluyorsa yüz yirmi falan dolacak. Bu şey hani e, çok yararlı bir yüzük. Mutlaka almanızı tavsiye ediyorum. Şimdi tekrar aynı yere gideceğiz arkadaşlar. Aynı yere gidip bu defa o karganın olduğu yere atlayacağız. Daha önce atlamıştık ama bir de bu yolla gösterelim. Nasıl atlandığını falan hiç olmazsa siz de e, öğrenmiş olursunuz. Eğer bilmiyorsanız tabii. <clears throat> Hop. Aa, yanlış yere geldik ya. Çok çıktım ben ya. <laughs> Daldım bir, bir an için. Evet, şuradan geri dönelim. Hemen köprüye geri dönüyoruz. Neyse, yakın zaten. Hmm. Allah Allah, ben yine yanlış yere mi geldim ya? Kafa gitti bende. Yok, yukarı doğru doğru yukarı çıkıyoruz. Evet, bu köprüye geldikten sonra sol tarafta bir şey var, yer var. Yavaşça atlayın arkadaşlar. Önce buraya düşün. Düştükten sonra buraya atlayın. Böylece işiniz çok daha e, rahat olacaktır. Evet. Burada gördüğünüz gibi kuş yuvası. Buraya bir şey bıraktığınızda size sürekli işte hediyeler veriliyor. Benim bırakabileceğim bir şey var mı? Ee, öncelikle ona bakayım. İşte otlardan bir tane bırakayım ya. Hiç denemedim açıkçası. Hiçbir şey de beğenmiyor. Hiçbir şey demiyor. Ne solucan falan verelim yani. Dur bakayım. Aa, başka ne bırakabilirim? Ember bırakayım mı? Hayır, Ember bırakmayacağım. Bak, bunu da istemez şimdi.
Picklebee.
Aa, sevdi bunu. Sevdin mi? Bak bana bir Iron Bracelets verdi. Ee, bir çeşit zırh gibi. Evet. Şuraya gelip arkadaşlar ee, şöyle vurduğunuz zaman artık istediğiniz an buraya çıkıp bu kuşlara bir şeyler verip bir şeyler alabilirsiniz. Bunların listesini de zaten internette var. Yani neyin gerekip neyin neyi alıp neyi alamayacağınız. Buradan da kuşun yine yuvasına geliyorsunuz.
Diğer videoda göstermiştim ama dediğim gibi burası burada gizli bir, burası normalde kapalı. Buraya böyle vurunca burası açılıyor. Gelip buraya atlarsanız buradan da şuraya gelip bir yüzük e, alabilirsiniz arkadaşlar. Firelink Shrine'a şuradan ulaşabilirsiniz. Evet, burada yine N P C'ler görüyoruz.
And fuck them.
Cracked Eye, Eye Orb verdi.
Use them to pillage what else are unkindled ashes.
Bunlar başkalarının dünyasını işgal etmek için. Evet, e, Tower Key'in de böylece gizemlerini e, elimden geldiğince anlatmaya e, çalıştım. Çok kısa bir video ama umarım işinize yaramıştır. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.